İslam'ın dünya görüşünün üçüncü başlığı da İslam'ın gençlere vermiş olduğu önemdir değerli arkadaşlar. Burada genç kardeşlerimiz de vardır. Dolayısıyla bizim genç kardeşlerimize de söyleyeceklerimiz vardır. İslam gençlere büyük bir ehemmiyet vermiştir. Hani hepiniz biliyorsunuz, gençlik dönemi insanın en verimli dönemidir. En hareketli dönemidir. Bir insanın, eğer bir gencin temelinde İslam varsa onun yaşayacağı değişim mutlak surette olumlu manadaki bir değişim olacaktır. Bizim hedeflerimizden bir tanesi de işte budur. Gençlerimizin değerlerine bağlı, gençlerimizin ahlak ve maneviyat değerleriyle büyümesi ve yetişmesidir. Bugün toplum arasındaki gençlerin ne yazık ki bu çerçevede çok ciddi sıkıntılar çektiklerini biliyoruz. Toplumda ahlaki yozlaşma had safhaya çıkmıştır. Gençler değerlerinden uzaklaşarak büyümektedir ve yetişmektedir. Buna dur demek de bizim elimizdedir. Dolayısıyla özellikle İslam'ı ölçü alarak hayatlarını sürdüren insanlar, Kur'an'ı referans alarak hayatlarını idame ettiren siyasiler, toplumdaki gençlerin ıslah edilmesi için pür dikkat ederek hayatlarını sürdürmelidirler. Bir girişimde bulunmalıdırlar. Bu mücadelelerini toplumun ıslahına yönelik de yapmalıdırlar. Çünkü gerçekten değerli arkadaşlar, nesil elden gidiyor. Toplumdaki gençler değerlerinden uzaklaşıyor. Onları değerleriyle buluşturacak olanlar sizler olmalısınız. Bizler olmalıyız. Allah'ın aziz davasına hizmet etmek isteyen ve bu doğrultuda hayatını sürdüren insanlar olarak bizler topluma işte bu mesajı götürmek adına mücadele etmeliyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına da baktığımızda, onun çevresindeki sahabelere de baktığımızda işte o gençlerin İslam davasını nasıl omuzladıklarını görürüz. Hazreti Muazlar, Hazreti Mus'ablar, Erkam bil Ebul Erkamlar, Hazreti Aliler, Hazreti Caferler Peygamberimizin yanı başındaydılar. Peygamberimizin aziz davasının savunucularıydılar. Bugünün gençleri de, bugünün Müslüman gençleri de işte birer Muaz, birer Mus'ab olmalıdırlar. Birer Hazreti Cafer olmalıdırlar.
Hani hepimizin de çok yakından bildiği Mehmet Yavuz hocamız var. Bizim bugünkü gençlerimiz İslam'ı ölçü alarak hayatlarını sürdüren Müslüman gençlik hepsi birer Mehmet Yavuz olmalıdır. Kendilerini yetiştirerek insanlara davayı götürmenin derdinde ve hedefinde olmalıdır. Bunu yapmak elbette çok kolay değil ama mücadele edersek mutlak surette yapacağız. Mücadele edersek mutlak surette kazanacağız. Merhum Aliya İzzetbegoviç'in söylemiş olduğu çok anlamlı bir söz var. Diyor ki bizim hedefimiz Müslümanların İslamlaştırılmasıdır. Sloganımız inanmak ve mücadele etmektir. Biz inanarak ve mücadele ederek hedeflerimize ulaşabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, gençliğin önemi hepinizin de malumudur. Normal beşeri davalardaki gençlerin de aktifliğine baktığımızda çok ciddi manada olduklarını görürüz. Normal siyasi partilerin gençlerinin aktifliğine de baktığımızda yine çok ciddi bir şekilde hareketli olduklarını görürüz. İşte biz de diyoruz ki Allah'ın aziz davasına hizmet etmeyi şiar edinmiş bir yapının gençleri neden hareketli olmasın? Neden siyasi partilerini tanımasın? Neden siyasi partilerinin mesajını topluma götürmek adına bir girişimde bulunmasın? Partimizi tanımak, programını okumak ve öğrendiklerimizi topluma götürmekle mesulüz değerli arkadaşlar. Vallahi bugünkü gençlerimiz topluma gidebilecek kabiliyettedir ve yetenektedir. Çünkü toplumda zaten çok fazla nitelik kalmamıştır. Nitelikli olanlar İslamca yaşayan, Müslümanca yaşayan insanlardır. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor değerli arkadaşlar.